Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şimdi kayıp olan çaparımızı bulduk arkadaşlar. Bahadır abideydi biliyorsunuz. Şimdi oradan geliyorum. Çaparı aldım getirdim. Hemen hiç bantlamadan aşağı yukarı 5-6 ay olacak. 5-6 aydır burada değildi. Şimdi bakalım kümese girince neler yapacak. Önce şu baskaları bir yerine koyayım. Görüyorsunuz. Daha yeni saldım arkadaşlar. Gazeteden daha yeni çıkartıp saldım. Biraz kendine gelsin. Gel. Gel oğlum. Buraya gel. Gel. Gel buraya. Bak bak bak. Bahadır Başkan görüyor musun? Hemen nasıl? Sete geldi. Şimdi izninizle arkadaşlar önce şu baskaları bir kapatayım. Ondan sonra videomuza tekrar devam edeceğiz. Şimdi öbür tarafın baskalarını, tiplerini koyduk arkadaşlar. Şimdi sıra bunları. Bunlar da hemen burada biliyorsunuz. Diğer baskalar. Hemen bir anahtarı çevirelim. Kuşlar çünkü bugün çok geciktiler arkadaşlar uçmak için. Çünkü kuşu almaya gittim mecburen. Bu yüzden baya bir geciktik. Akşam oldu. Kuşlar daha yeni çıkıyor. Oh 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 oh. Hadi bakalım. Geç kümese bakayım. Bak bak bak. Bahadır Başkan görüyor musun? Bak şimdi en alt folluğa hemen gidecek bak. Gir gir. Gir içeri, hemen en alt folluğuna gidecek arkadaşlar. Ben çünkü onun huyunu suyunu biliyorum bak. Bak şimdi. Hey! Hop yerine gitti. Evet arkadaşlar, çünkü onun yeri en alt folluktu. Şu an en alt follukta karabaş var. Tam istediğimiz gibi. Gel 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 gel. Siz de yerinize. Hadi kümes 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 kümes. Gel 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 gel. Hadi kızım. Hadi kümes. Hadi. Çabuk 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 çabuk. Hadi kızım. Yürü. Arkadaşlar baskamızın da yavrusu çıktı. Şimdi tabi yem saati olduğu için bunlar girmedi. Şimdi sizlere göstermek adına şöyle bir gel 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 baska gel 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 gel. Şunları biraz yem alayım. Gel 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 gel. Baskam nerede? Uçtu mu? Gel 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 gel. Arkadaşlar baskam çıktı ama nereye gitti? Gel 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 gel. Tip gel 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 gel. Gel kızım gel gel gel. Önce şu baskaları doyurmam lazım ki rahatlıkla gel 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 gel.
Gel gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Hadi oğlum. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Kara tip çünkü bugün dışarıya. Gel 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 gel. Çıkmadı. Hadi gel gel gel. Hadi geç kızım. Hadi. İki yumurtalarını da yaptı arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Gel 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 gel. Mavi kaldı dışarıda arkadaşlar. Mavi baska. Nerede o mavi? Hey! Bak orada arkadaşlar. Gel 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 gel. Aa, yem canavarı geç. Geç yemliğe. Geç hadi yerine. Arkadaşlar ben bunu burada alıştırdığım için o burada benim onu açıp buraya koymamı bekliyor. Gel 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 gel. Gel babacığım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Bak bak. Bahadır Başkan görüyor musun kuşu? Bak bak bak. Aferin oğlum sana ya. Şimdi birazdan uçuracağım arkadaşlar sizler için. Gel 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 gel. Baska nerede ya? Gel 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 gel. Gel gel. Ulan Baska gene mi oraya gitti ya? Arkadaşlar dışarıya çıkmıyor. Hey. Yavrusu da yeni çıktığı için. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel kızım gel gel gel. Siz geçin lan içeri. Gel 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 gel. Ya Rabbi. Ne arıyor orada ya? Annem gene ekmek atmış arkadaşlar. Ne yazık ki. Hey! Dönüp dolaşıp oraya gidiyor ya. Dönüp dolaşıp oraya gidiyor ya. Döveceğim onu en sonunda ya. Sen ye kuzum. Seni rahatsız ettik, kusura bakma. Gel. Görüyor musunuz arkadaşlar? Benle bugün inata tutuştu bak. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel kızım gel. Gel, acıkmış arkadaşlar. Çünkü yavrusu var. O yüzden gel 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 gel. Hop tipimize bak tipimize. Gel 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 gel. Gel kızım gel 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 gel. Gel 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 gel. Lan oraya gidip duruyor ya. Gel gel gel. Siz geçin bari içeri. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hadi oğlum. Hadi gel. Gel. Hadi kerata. Aferin sana oğlum. Geç geç geç. Geç. Ya Çapar sen niye oraya giriyorsun? Çık oradan. Ya senin yerin burası mı? Geç bakayım. Kamil seni. Kamil ya bunlar. Evet. Sosyolog neredesin bakayım? İşte. Efsanem geri döndü arkadaşlar.
Şöyle bir uçumla sizlere açılışını yapmak istiyorum. Aslında acayip ter içindeyim. Hem yol hem de kuşun özlemi gerçekten güzel ya. İnanılmaz. Şimdi işte eşi burada arkadaşlar. Eşleşeceği dişi burada. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen yerine gidiyor. Ama orada şimdi yumurtalı yerlere gitmesin şimdi bir de. Bak bak bak. Bak nereye gitti? Şşt! Hey! Çık! Ya uşak seni. Seni gebertirim ha. Şu huyundan vazgeçmedin gitti ya. Merak etme, ben seni hemen eşe vuracağım. Angut. Şöyle bir sırık yapayım mı? Hepsine birden. Kalk bakayım. Kalk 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 kalk. Hey! Nerede o? Evet. Hadi bakalım. Gelir gelmez hemen saldık arkadaşlar ve uçurmaya attık. Bakalım. Bahadır Başkan diyordu ki gelir gelirse bir daha vermem diyordu. Aferin oğlum. Gel. Aslan evladım benim ya. Gel bebeğim gel. Hopska. Ulan biz bu kuşu siste kaybettik ya. O kadar zaman bekledik gelmesini. Eyüp sayesinde kaçan siste kaybolan erkeğimiz arkadaşlar. Ve Allah'ın izniyle iki ortak arkadaş sayesinde kuş bulundu. İki arkadaştan birinde kuşu bulabildik. Şimdi orada yeni yer yapanlar var. 4 aydır zaten bu kuş burada değildi arkadaşlar. Hem onun yerini tutmuşlardı. Hem de adını siz söyleyin. Şimdi oradaki dişi boşta. Çok iyi oldu. Direkt onunla eşe atacağım zaten. Biliyorsunuz dolapçınla eşti. Arkadaşlar yavru öldü ne yazık ki. Neden öldü diyeceksiniz. Kalkıp folluktan kendini dışarıya atıyor. Attığı zaman da ne oluyor? Kızgın olan erkekler ne yazık ki hayvanı paramparça etmişlerdi sırtını. Biz tabii akşama kadar burada değiliz. İş yerindeyiz. Geldiğimizde ne yazık ki iş işten geçmişti. Bir şey olmaz. Üzüldüm ama şöyle diyeyim arkadaşlar. Sevindiğim bir yan da var. Kırık kuştan nefret ediyorum çünkü. Gerçekten Allah var yukarıda. O da bir can. Böyle olmasını istemezdim tabii ki. Onu büyüdüğü zaman birine hediye verecektik. Ama ne yazık ki olmadı. Yapacak bir şey yok. Her şeyin hayırlısı diyelim. Dediğim gibi Kısmetten öteye hiçbir şey yok. Bu anı sizlerle paylaşmak istedim. Bahadır abimizin orada da video çektik. Kuşumuzu alırken. Son bir uçuşunu da yaptırdım orada. Yani Bahadır abi fazla özlemesin diye. <laughs> Ondan sonracığıma güzel de birkaç tane kaçak yakalamıştı arkadaşlar. Posta, baska, bir tane de kelebek yakalamıştı. Bizden daha fazla kaçak yakalıyor. Hakikaten tebrik ediyorum. Sizleri daha fazla sıkmadan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.